Sandı, kendimi, lal, kendimi, direkt, nerede kalırsan kal kaldır. dedim kaldır, Ben de kaynırım yüzden. kızım koca ne yaparsan yap kısın sen dedi. Lal, kendimi, gittik, ben hâlemi, dedi, dedi çocuklarını, çocuklarını, sandı, kendimi, lal, kendimi, direkt, nerede kalırsan kal dedim. Aldı dedi çocuklar dedi nerede kalırsan kal dedim. Patron dedi kızlar dedi. Al dedi çocuklara dedi çocuklarını istiyorsan dedi kendilerini dedi al kendilerini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem koca öyle yapıyor dedi ne yaparsan yap kızım sen de al kendilerini git dedi ben çekecek halim yok dedi kaynan tam. Ali'nin yüzünden öldü babasının yüzünden şeyin oğlunun yüzünden öldü.